Bu ilçemizin hem Tarım Müdürlüğümüzün hem Ziraat Odamızın ilçemize daha katma değerli ürünler yetiştirme politikasının bir ayağı olarak ilçemizde salep yumrusu. Salepleri inşallah gelecek sene Mayıs ayında hasat edeceğiz. Hem bir kısmını tüketeceğiz hem de bir kısmını tekrardan üretime devam etmek için tohum olarak kullanacağız. Bu salep ilçemiz adına, ovamız adına çok önemli bir ürün. İnşallah bunu başarılı bir şekilde uygulayabilirsek çok daha katma değerli üretim üretmiş olacağız. İlçemiz, ovamız daha gelişecek, daha gelir seviyesi yüksek, gelir seviyesi elde edeceğimiz ürünlere geçmiş olacağız.
Min salep ewelê min înternetê de bere xwe do. Piştengî min eğitimi dît üniversite. Piştî eğitimi min dît sertifika me wergirt. Piştî sertifika me yumru hilgirtin. Me yumru kirîne me înayne Ziraat Odası Başkanı gelek yardım kir. Tarım İlçe Müdürlüğü, İl Müdürlüğü, Kaymakam hat. Kaymakam hat çandinî wê gelme da devam kir. Çand harîme. İnşallah dê destekî ton devam ken. Me sozê wê lê wergirtiye sondajekê bo me lê detin. İnşallah dê sondajê jî lê det. Eger sondajê lê detin ve gunde belkî 10 15 insan wê şola salebê dewamê bikin.
Yoncalı köyünde çiftçilik yapan Kerim abiyle beraberiz. Daha önce kendisi bize geldi. Ben salep ve özellikle de safran yetiştiriciliği eğitimini alıp burada bu ürünlerin yetiştirilmesi konusunda çalışma yapmak istiyorum. Bize nasıl yardımcı olabilirsiniz? Biz de gerekli yol ve yordamları göstererek il ilçe tarım müdürlerimiz sağ olsun bu konuda çok destekleri de oldu. Biz de bugün Sayın Kaymakamımızla beraber il ve ilçe tarım müdürlerimiz, müdür yardımcılarımız kendileri bize eşlik ederek burada Yüksekova'da salep üretimini gerçekleştirdik ve aynı zamanda Yüksekova tarihinde bir ilk olan safran üretimini gerçekleştirdik. Bizim temel gayemiz ekonomik girdisi yüksek olan ürünlerin burada yetiştirilmesi ve çiftçilerimizin ekonomik alanda iyileştirilmiş bir çiftçilik modelini karşılayabilmek. İnşallah da biz de Yüksekova'nın bereketli topraklarını modern bir tarım merkezi haline kavuşturmak adına çalışmalarımızı yapacağız. Bundan sonra da daha geniş yelpazede üretim çalışmalarımıza devam edeceğiz.